Opencart Türkçe nokta com'dan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, ürünlerin içerisine varyant nasıl eklenir, renk, beden gibi seçenekler nasıl eklenir ondan bahsedeceğim. OpenCart'ta ilk önce e, bir datanın oluşmuş olması gerekir. Yani ürüne bir renk, beden seçenek girmeniz gerekiyorsa önce bunu oluşturmanız gerekiyor. Yani ürün girdiğiniz zaman ürünün içerisinde oluşturmuyorsunuz. Bunu önceden bir kalıp haline getirmemiz gerekiyor. Bunun için de katalog seçenekler kısmına geliyoruz. Seçenekler kısmında işte beden vardı. Bir de renk eklemiştim ben. Siz burada artı butonuna bası-, basıyorsunuz. Şimdi artı butonuna bastığımızı varsayalım. Buradan renk seçeneğine geldim. Ben düzenle dedim. Burada boş gelir sizde. Renk dedim. Öğe türünü radyo düğmesi seçtim ben. İsterseniz seçenekte seçebilirsiniz. Radyo düğmesini neden seçtim? Çünkü ürünümün içerisinde ne olmasını istiyorum ben? Ee, buton olarak görünmesini istiyorum. Radyo butonu olarak görünmesini istiyorum. Yani şuradaki gibi görünmesini istiyorum. Bunun için renklerimin isimlerini ve resimlerini buradan yükledim. Bunları bitiriyorum. Bunların sıralamalarını veriyorum. Tekrar geri geliyorum. Gene siz artı butonuna basarsınız. Bu sefer beden seçeneği var. Düzenle diyoruz. Seçenek adına beden yazıyorum. Ve türüne ben gene radyo düğmesi verdim. Burada çocuklar için ay yazdım, yaş yazdım. Yetişkinler için, e, X small, small medium gibi sıralamalar verdim ve kaydettim. Şimdi gelelim ürünlerimize. Ürünümü düzenle diyorum. Siz yeni ekliyor da olabilirsiniz. Burada seçenek kısmına geliyorum. Seçenek kısmında şunları kapatayım. Buradan ne diyorum? Önce beden diyorum. Beden diyorum. Gerekli mi? Evet. Yani bir beden kesinlikle seçmesi gerekiyor. Buradan artı butonlarına basıyorum. İşte bedenim ne olsun? Small olsun, medium olsun veya X small olsun, small olsun, medium olsun, small medium var, medium olsun, large olsun, X large olsun, X X large olsun. Siz bunu artırabilirsiniz. üç X large vesaire diye artırabilirsiniz. Burada adetlerini yazıyorsunuz. Adet yazmazsanız sisteme görünmez efendim. Bu şekilde artırabiliyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Ben daha önce kaydettiğim için şu anda kayıt işlemini yapmıyorum. İşlerinizde başarılar dilerim. Hoşça kalın.